Yine tarlaya geldik. Tarla karışık, arpa, buğday, yulaf, kır yulafı, ot hepsi karışık oldu. Tarlayı biçtiriyoruz. Tımbıraya biçtiriyoruz. Makineye. Bakın gördüğünüz gibi namluya bak. Çok güzel oldu. Tarlayı sürmedim ben. Arpa, buğday, yulaf saçtım biraz. Otla zaten tarla gübürlüydü. Hayvan gübrü boldu. Yağmurlardan da çok güzel ot karışım olmuş. Traktörüne biçtiriyoruz. Hayvanlar salacaktık. Hayvanlar yaylaya çıkardık. Düvelere, ineklere. Öyle olunca dedik biçtiren bari. Şimdi hayvanlar şimdi bu şekilde soksam batıracaklar. Bunu kurunca balya yaptıracağız. Veya toplayıp kaldıracağız. Tabanı biraz ıslak ama güzel biçiyor. Traktör karşıda, bizim traktör 6056. Camları kırmasın diye, taş atar diye sağ tarafa halı falan kapattık. Halı örtüsünden şeyinden kapattık işte öyle. Fazla taş da yok da. Tarla 13 dönüm telin içinde. Yan tarafı geçen videolarda var. Yulaf tarlası, yulaf ekildi bu tarlaya. Yo, arpa ekilmiş pardon. Tarlaya arpa ekilmiş ama arpa da o kadar olmuş. Fazla olmamış. Ekilen tarla, ekilmeyen tarla. İşte aradaki fark. Yani hiç yapmasa burası 120-130 balya yapar. Bakın. Tarlanın sonu karşıda. Orada bitiyor. Oradan bu şekilde traktör biçiyor. Komple bu şekilde tarlanın etrafı 13 dönüm. Orada bitiyor. Bayağı da tabandan biçiyor. Fazla dedim tabana girme. Taş atar. Camları falan kırar. Gerek yok. Hayvan salacağız. Ama bayağı da güzel bir şey yani. Makine de yeni almış tımbırayı da dayı. Yani bayağı da dört parmak. Dört parmak üstten biçiyoruz. Güzel.
Tarla çok güzel ot yaptı ya. Ben bu kadar hani gübre bol olduğu için oldu. Biraz da sürülmedi. Ta geçen seneden bu yana hiç daha sürülmedi. Evvel sene sürdük. Geçen sene sürmedim. Ekilmedi. Sadece arpa, buğday, yulaf saçtım ben buraya. Toprağın üzerine saçtım yani. Otla yulaf, arpa, kır yulafı karışmış. Hatta yağmur bol oldu mu kır yulafı çok oluyor. Papatya hepsi var. 40 çeşit ot var. Al sana vitamin, mineral tozu. Her ottan var işte. Bunu kuruttuğun zaman kışın hayvanlar yiyecek. Düvelere vereceğiz yani. Taban da ıslak, daha da sonradan yeşerir yani bu tarla. Su olacak, bir daha sulayacağım, bir daha yetiştireceğim. Bizim burası yok maalesef. Traktör geliyor ama traktörü de yakından çekeriz. Dolandı yine. İşte ana o taraf. Tarlanın sonu. <coughs> Yani güzel bir şey ya. Tarla düz. Biraz yukarısı var ama burası tarla düz. Dört parmak yuvarlan bir önemli değil. Yeter ki bir sesini altı kokmasın. Yağmurlardan kokacak ya. Hava durumuna baktık. Bir hafta 10 gün açık. Bölge Eskişehir. Kimi yere bak bu şekilde ot olmuş. Fazla boy yapmamış. Sarmaşıkla beraber. Kimi yere yulaf çok güzel olmuş. Anlar da fazla yok gibi. Ama buralar güzel. Daha önce ben buraya haşiş dikmiştim. Beyaz haşiş. O zaman çok gübre verdim ben buraya, hayvan gübresi. 30-40 romok gübre attım ben buraya. Davar kınası, keçi gübresi işte. Bir de hayvan, büyükbaş hayvan gübre attım. Alt mı dediğin dolmuş ya. Geçen sene buraya kimyon ektim, olmadı. Ondan sonra ot çok ot yaptı. Ondan sonra ben de otu elimle tırpanla biçtim, 50 tane balya çıktı kalan otu. Kimyonu bırakıverdim. Ondan sonra da zaten tarlaya sürmedim. Bir şey ekmedim. Sadece arpa, buğday, yulaf 3, 4, 5 çuval bir şey ya. 4-5 çuval. İkişer kilodan olsa 10 kilo. Yok, 4 çuval olsa 8 kilo falan. Elime saçıverdim o kadar. Benim dayı geliyor. Bizim traktörden. Onun kuyruk mili çalışmıyormuş.
El salla kamerayı, el salla. <laughs> Gördüğünüz gibi şey yok. Bakın altına hiç bırakmıyor. Çarkları yeni değiştirmiş. Çok da güzel biçiyor ya. Güzel de ot çıkacak. Bir de bana sarmaşıklar kalıyor herhalde. Onlar da yapışıp kalıyor herhalde. Onlar zaten yağmurdan yapışmış. Aha, gördüğünüz gibi sarmaşık. <coughs> Her çeşit ot var içinde. Neyse, ben videoyu kapatıyorum. Yine bir ara bir ara açarız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.